Evet, e, şimdi en son e, bu kısımları, yani programın genel işleyişini yapmıştık. Daha bağlı listelere sona eleman ekleme yapmadık. Burası artık bağlı listelerde sona eleman ekleme. Böyle büyük de bir boşluk bıraktım. Şuraya da yazıyorum. Bir, bağlı liste print ettireceğiz. İki, sona eleman ekleyeceğiz. Öncelikle ee, bağlı listeyi ekrana yazdıran fonksiyon diyelim. Tamam mı? Neydi bu bizim şeyimiz? Birebir aynı olmak zorunda deklare ettiğimiz şekilde. O yüzden burada yazdığımız şeyi alın, kopyalayın. Ee, daha doğru olur. Çünkü burada print bağlı liste diyor mesela, bu B küçük b yapsam bile farklı bir şey olduğu için sıkıntı yaşarsınız. Direkt kopyalamakta fayda var yani. Evet, biz bunu yaptık. Biz bu tanımlama yapacağımız için nokta virgül kullanmayacağız. Çünkü deklarasyon yapmıyoruz. Biz kodumuzu şey yapıyoruz. E, void'in anlamı nedir? Bilmeyenler için söyleyeyim. E, belki nesne yönelimli programlara geçiş yapmadıysanız veya farklı bir bölümde de okuyabilirsiniz. Lazım olabilir. Bu aslında fonksiyonun bir şey döndürüp döndürme isteğinize bağlı olarak değişen şeyler. Eğer ben void kullanıyorsam e, bir şeyi return etmek zorunda değilim. Ama return de ettirebilirim. Yani return e, sıfır gibi bir kullanım yapabilirim. Ama void'lerde ben bunun garanti olarak bir şey döndüreceğinden bahsetmiyorum. Ama mesela buraya int dediğim zaman ben burada return bir şey diyeceğim. Mesela toplama işlemi yaptıracağım. İşte toplama eşittir a artı b diyeceğim. A artı b diye bir şey varsa o zaman burada ne var? İki tane mesela parametre var. İşte int a diyelim. Int b şeklinde iki tane parametre var. Bunlar toplanıyor. Integer tipinde ben bunları return ettiriyorum. Ettirmek zorundayım gibi bir anlam var. Tamam mı? Bu bunları refere ediyor. Void dersem bu return şeyine gerek yok. Ee, ama ettirebilirim. Bu bu işlere yarıyor. Void bir şey döndürmemize ihtiyacımız yok anlamında kullandığım şeyler. O yüzden hepsine void dedik bunları. Şimdi iter eşittir root diyorum öncelikle. Ee, bağlı liste yazdıracağım. Sonra while nasıl yapıyorduk? Aynısını yazıyoruz öğrendiğim şekilde. Iter e, null olana kadar dönder. Yani burada yazdığımız terim ile tam olarak null olmadığı sürece dönder diyoruz. Ben ne dedim? Iter null olana kadar dönder. Hani oraya takılabilirseniz diye söyleyeyim. Programa biz iter null olmadığı sürece dönder diyoruz ama ben söylerken iter null olana kadar dönder diyorum. Ufak bir nüans olmasına rağmen aynı şey aslında. Printf ee, yüzde Yüzde e, D şöyle gösterdim. Ne olacak? Iter'in e, datası gelecek. Print aynısını yazıyorum. Iter eşittir iter'in next'i. Iter'i yazdırdık. Iter'in next'ine geçerek tamamını yazdırtıyoruz. Böyle bu şekilde. Sonra printf deyip ben ne gösteriyordum? Güzel gözüksün diye null veriyordum, değil mi? Böyle yapıyordum ben. E niye? Çünkü bu böyle böyle gelecek. E nasıl bir şey olacak? Hani bir, işte iki, böyle üç, böyle kalacak gö- görünürde. Böyle kalmasın. Bu da aynı zamanda son elemanın null'ı göstereceği için şu null da yazsın diye bir de buraya ekstra print atıyorum. Yoksa bunun bir numarası yok. Yazmasan da yazar bu şekilde. Evet. Bunu da geldik. Bağlı liste bu şekilde çalışıyor. Bir sıkıntımız yok burada. Evet. Buradan geçelim. Sona eleman ekleme. Sona eleman ekleme. Tamam. Ne demiştik? Void son ekleme diye hatırlıyorum ancak yine de kopyalayacağım. Evet. Geldim buraya. Yapıştırdım. Parametresini gireceğim. Ee, int tipinde ne alıyoruz aslında? Veri alıyoruz, data alıyoruz. Deklarasyonda integer kullanacağımızın vaadini verdiğimiz için integer data dedim. Şimdi struct node eklenecek data eşittir. Ne yaptım burada? Struct node yıldız tanıdık gelmiş olması lazım artık bunları göre göre. Malloc size of struct node, tertemiz bir memory allocation, yer ayırma işlemi yaptık. Neye? Eklenecek dataya. Bak burada çok nefis bir e, durum var. Bunu anlamanız lazım. Kullanıcıdan data alıyoruz. Biz bu datayı eklenecek dataya bir şekilde entegre edeceğiz demek ki. Buradan bunu anlıyorum. Evet. Eklenecek datanın datası ne olacak? Çok önemli. Duyar gibiyim. Evet. Kullanıcının girdiği data yani şu. Evet. Peki. Sona ekledik. O zaman ne olacak? Son eleman olduğu için e, eklenecek datanın next'i neyi göstermesi lazımdı? Toprağı yani null'ı. Tamam.
Burada güzel. Ne kaldı? Geriye sadece kontrollerimiz kaldı. Eğer ki işte if root eşit eşitse null'a, yani eleman yoksa daha önce. Ne diyeceğiz? Yeni root'umuz eklenecek data olacak. Çok mantıklı değil mi? Peki eğer öyle bir durum yoksa nasıl bir ekleme yapacağız? Iter eşittir root diyeceğiz o zaman. Değil mi? Root'u iter eşitledik. Eğer bir veya birden fazla eleman varsa biz dedik ki artık yeni root'umuz iter olsun. Yani iter'den bir tarama yapacağız. While iter'in next'i null, iter eşittir iter next. Evet, bunu yaptık. Sonra while'dan çıktık. Iter next eşittir eklenecek data dedik. Tamam. Bu şekilde ekleme işlemini yaptık. Şimdi burada bir kavram karmaşası olabileceği kanaatindeyim. O yüzden size durumu izah etmek için şurayı kullanacağım. Neden iter'in next'i null'a eşit olsun dedik? Normalde biz print ederken iter'in direkt null olma durumuyla ilgileniyorduk. Burada neden iter'in next'in null olma durumuyla ilgileniyoruz? Şimdi eğer boşsa bizim şeyimiz, eklenecek datamız direkt birinci eleman olduğu için kökümüz yeni eklenecek elemandır dedik. Tamam mı? Burada bu sıkıntı olduğunu düşünmüyorum zaten. Ancak eğer birinci eleman olarak eklemiyorsak, ikinci, üçüncü, beşinci, işte yedi yüzüncü eleman ekliyorsak nasıl ekleriz? Bak şöyle ekleriz. Ee, mesela bu bizim şu anki şeyimiz olsun. Şöyle biraz genişleteceğim hafif. Biz buraya dördüncü eleman olarak eklemek istediğimizi varsayalım. Iter'den gidelim. Şunu alıyorum. Iter miter yazmıyorum. Sadece takip için bu. Takip için bu iter. Şimdi iter'in next'i null olana kadar gideceğiz. Şimdi bu root'ta iter eşit root dedik. O yüzden root buraya geldi. Bu bunu kopyaladık. Bunun bir sonraki gösterimi düğüm ikidir mesela. Iter'in next'i null olana kadar git. Iter'in next'i ne şu an? Düğüm iki. O zaman devam ediyoruz. Buradayız. Düğüm ikinin next'i null mı? Değil. Ne? Düğüm üç. Hop buraya geldik. Düğüm üçünün, düğüm üçün next'i null mı? Null. Ha. O zaman ne diyeceğiz? Iter eşittir iter next diyoruz burada. Yani buraya geçiyoruz.
Tam olarak. Sonra iter'in next'ine eklenecek datayı ekliyoruz. Bak buna, bunun next'ine eklenecek data ekliyoruz. Yeni data o zaman geliyor. Böyle. Sonra biz bun, buna bağlıyoruz. Tamam mı? Bu zaten next'in null'ı gösteren bir şeydi. En başta belirledik. Bu da zaten null'ı gösterecek bu şekilde. Böyle olacak. Tamam mı? Baştan gösterelim. Şuradayız. Iter eşittir root dedik. Buradayız. Iter'in next'i null mı? Değil. Iter'in next'i ne şu an? Düğüm iki. O zaman bu olana kadar devam ettik. Dedik ya iter eşittir iter next oldu. Iter artık bu oldu. Tamam. Iter'in next'i null mı? Değil. Düğüm üç. Buraya geçtik. Buradayız artık. Iter'in next'i null mı? Bir önceki durumdaki hali ol- olduğunu varsayın. Şöyleyken. Iter'in next'i null mı şu an? Evet, null. E o zaman döngüden çık. Çıktım. Tamam. O zaman iter'in next'i eklenecek data olsun dedik. Bunun next'i şu bizim eklenecek dataydı kullanıcıdan gelen. Bu boş olay, olarak gösterdim. İçinde tabii ki bu verileri ve içindeki kısımla şu kısım data ve null kısmının olduğunu varsayın. Iter'in next'i eklenecek data olsun dedik. Bunu göster dedik. Tamam. Bunun zaten kendi içinde ihtiva ettiği ne var? Kullanıcının eklediği data ve null değerleri var zaten. Null'ı da buna yapıştırdık. Bak sona ekledik. Mantık bu şekilde. Bu kadar basit. Şunları siliyorum şimdilik. Belki lazım olur diye. Burada kalsın. Şunu şöyle gösterelim. Tamam. Mantık tamamen bu. Kolay bir mantığı var. Hiç ezberlemeyin. Direkt mantığını anlayın. Bir sefer mantığını anlarsan farklı bir çözüm geldiği zaman, pardon, farklı bir problem geldiği zaman çözümünü mantığınızla çok rahat oturtabilirsiniz. E, çok farklı yaklaşımlar var. Çok farklı yaklaşımlar olduğu için e, bu yanlış, bu doğru diyemezsin. Mantığını anlarsan ve yüzde yüz doğruysa ve çalışırlığını da gösterebiliyorsan bitti. E, nasıl gösterildiğinin bir önemi yok. Sizin programlama alışkanlığınıza bağlı bundan sonrası. Tamam. Mesela araya eklerken atıyorum iter'in next'in next'in null olana kadar git falan dersin. Mesela bir kural koyar. Der ki mesela sallıyorum. Sondan iki önceki eleman eleman ekleyen e, bir bağlı liste sistemi kurunuz dediği zaman ne olur? Mesela güzel bir sınav sorusu aslında. Sen bunun mantığını anladın ya, bu sona eklemeydi. Sondan iki önceki eleman ekleyen. İki önceki elemanın önüne ekleyen diyelim. Daha net olsun ne demek istediğimiz. Önüne ekleyen. Yani mesela şöyle bir, üç, beş salladım tamamen, çok önemli değil. Sondan iki önceki elemanın önüne, şunun önüne ekleyen şu. Biz buraya eklemiştik sonuna.
E, iter next'in null olduysa o zaman iter'in next'in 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 pardon next'in next'inin next'inin null olduğu sürece dönder deyip buraya ekletebiliriz. Yani güzel bir sınav sorusudur yani. Şu an aklıma geldi ama e, sorulabilir. Güzel bir soru. Yani bunu da mesela ödev olarak yaparsınız. E, yorumlarda yazarsınız. Denedim olmadı. Nasıl yapıyoruz? Ona da belki bir video çekeriz. Örnekler diye bir şey oluştururuz. E, bu tarz şeyler yaparız. Yeter ki öğrenme isteğiniz olsun bu durumda. Tamam. Bu şu, yani son eleman ekleme kısmını hallettik. Ne yapacağız? Buraları sadece e, yorum satırı. Buradan bunu yorum satırı haline getirmemişiz. Şimdi bir bakalım çalışırlığına bir sıkıntımız var mı? Öncelikle bir, bir çıkmayı deniyorum. Çıkma. Bağlı listenin son halini null verdi. Çok güzel. Çalışıyor şu an. E, sıfıra bastığımızda çalışıyor program. Şöyle biraz büyüteyim. Gözükmeyebiliyor. Son eleman eklemek içini silelim. E, biraz kötü durmuş. Neyse. Bağlı listenin son eleman eklemek için bir sayı giriniz. Mesela on iki girdim. on iki null. Tamam. Mesela bir tane daha eklemek istiyorum. yirmi üç. Evet, burada çıkıyor. Peki listeye yazdırma çalışıyor mu? dokuz. dokuz. dokuz çalışmıyor şu an. Neden çalışmıyor? Ha, dokuz girmek. Sadece case biri girdik. Daha sonra buraya e, en son case dokuz ekleyelim. Sırayla gittikten sonra. Case dokuzda da ne yapacağız sadece? Çok basit. E, burada print bağlı liste diyeceğiz. Ve break vereceğiz. Bu kadar. Çok basit. Case'de de onu vereceğiz. O yazdıkça çıkartacak buraya. E, switch case'lerde sırayla gitmek zorunda mıyız? Onu tam bilmiyorum. Bir denemek istiyorum. Mesela araları boş bırakarak yapabiliyor muyuz? Onu bir görmek istiyorum. Şöyle bir denemek istiyorum. Ben de tam emin değilim. Sırayla olmak zorunda mı? Mesela dokuz diyelim. Yazdırıyor. Evet. Şöyle denemek için yazdım. Bir tane de ekleyelim şöyle. on iki yüz yirmi üç null. E, dokuz diyelim mesela. Evet, yazdırıyor. Yazdırıyor mu tam anlayamadım. Buraya aslında farklı bir şey versek daha güzel olur. Mesela tam net anlamak için işi. Şu ikisinin arasına mesela yıldızlar koysak şöyle. Ee, tabii bunu şöyle tırnaklar içerisinde yazsak daha iyi olur. Oops. Şuraya bir tane ne? Print f olacak tabii ki. Şunun araya şöyle tık. Çünkü print'ten mi geliyor? Zaten yazması gerektiği için döndürüyor mu? Onu tam anlayamadığım için.
Ee, bir tane daha ekleyelim şöyle. Ve listeyi yazdır diyelim. Evet. Bizim fonksiyondan gelen şey bu. Gayet güzel. Bu şekilde yazdırıyoruz. Ee, çok belli olmadığı için aslında son olarak şunu da güzel gözükmesi adına şuraya da bir ekleme yapabiliriz. Ee, en başta yazdıralım. Bunların tamamı yazılsın. Bir de şunun sonuna yazmamız gerek diye düşünüyorum. Ee, tamam. Bakalım şimdi. Evet. Bu şekilde geldi. Diğer fonksiyonlar yazılmıyor. Daha girmedik diye. Ee, dokuz dedik. Tekrar yazdırdık. Bir daha dokuz, bir daha dokuz, dokuz, bir dedik. yüz yirmi üç, bir de dokuz dedik. dokuzda tabi e, farklılık olsun diye bunları ekledik. Durum tamamdır. Bunu artık bildiğimiz için bunu silebiliriz. Çalışırlığını kontrol ettiğimiz için. Tamam, diğer derste e, case ikimize devam edeceğiz. Case ikide de e, neydi sıralamamızda? Başa eleman eklemeyi göstereceğiz. Evet.